Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bomba gibi haberlerim var. Hepsini tek tek ve tane tane anlatmaya devam edeceğiz. Ne demiştik biz Haber bin dokuz yüz beşte? Bizde virgül yok, nokta var arkadaşlar. Bunları şimdi sizlere bu isimleri tek tek açıklayacağım. Özellikle de bu videoda iç transferle ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. İzlerken de sizden bir ricam var. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hedefimiz kısa zamanda elli bin abone barajını aşmak. Sadece ama sadece bin dört yüz doksan kişi kaldı elli bin abone olmaya. Eminim ki şu anda bu videoyu en az bir üç bin dört bin abone olmayan renktaşlarımızın bizi izlediğini biliyorum sevgili arkadaşlar. Ve sponsorumuz golvar nokta com'a da teşekkürlerimizi sunarız. Ee, köşe yazımı da golvar nokta com'dan okuyabilirsiniz. Evet, transferlerle ilgili öncelikle dilerseniz e, iç transferden başlayalım, sonra dış transfere geçmek istiyorum. İç transferde Morutan. Aslında kamp döneminin yıldızlarından bir tanesi Morutan. Taraftarlar tarafından da beğenilen, Okan Buruk tarafından da beğenilen ve kadroda yer alan bir futbolcu. Ama Morutan için yurt dışından bazı teklifler var. E, bugün Galatasaray'a e, Morutan için resmi bir teklif geldi. Kulüp ismine ulaşamadım bir türlü. Çok zorladım ama bir türlü kulüp ismini öğrenemedim. Ama Morutan için şunu söyleyebilirim. Teklif kiralama artı zorunlu alma opsiyonu. Galatasaray'a gelen teklif bir milyon euro kiralama, üç milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu. Toplamda dört milyon euroluk bir paket. Galatasaray ise bu fiyatı düşük buldu. iki milyon euro kiralama, beş milyon euro ise zorunlu satın alma opsiyonu maddesi koydurmak istiyor. Galatasaray teklif eden kulübe bu teklifini sundu ve takımın, yani Morutan isteyen takımın dönüş yapmasını bekliyor. Eğer takımlar anlaşırsa Morutan takımdan ayrılabilir. Geliyorum Sacha Boey'e. Transfer döneminin başından beri aslında bir soru işaretiydi. Sacha gidecek mi? Kalacak mı? Bununla ilgili Galatasaray'ın kurduğu kadro Sacha Boey'nin de artık Galatasaray'da kalmasına ikna oldu ve Sacha Boey menajerine gerekli talimatı verdi. Sacha, ben Galatasaray'da kalmak istiyorum dedi menajerine ve artık Sacha Boey kesin olarak Galatasaray'ın kadrosunda yer almış olacak. Peki Galatasaray Sacha Boey'e bunun için bir ödül verecek mi? Evet arkadaşlar, Galatasaray Sacha Boey'nin maaşını bir milyon iki yüz elli bin euroya çıkartacak. Bu da Sacha için aslında güzel bir sözleşme olacak. Ve bir de Sacha Boey'nin e, sözleşmesine yirmi beş milyon euro serbest kalma maddesi koydurmak istiyor Galatasaray.
Geçiyorum Yunus Akgün'e. Yunus Akgün'le ilgili dün de sizlere söylemiştim. Twitter'dan da bunu paylaşım yapmıştım. Fransız ekibi Nantes kulübü Yunus Akgün'ü iste, iste, istiyor ve bu konuda da ısrarcı olduğunu söyleyebilirim. Galatasaray'a gelen son resmi teklif Nantes takımından beş buçuk milyon euro bonservis, bir milyon euro ise bonus koydurmak istiyor. Galatasaray ise e, dokuz milyon euro bonservis bedeli istiyor. Bonuslarla beraber de on milyon euroluk bir paket istiyor Galatasaray. Şu anda teklif baktığımız zaman Nantes kulübünden altı buçuk milyon euro, Galatasaray ise on milyon euro istiyor. Fark üç buçuk milyon euro. Ben takımların sekiz artı iki, sekiz artı bir noktasında buluşacağını tahmin ediyorum sevgili dostlar. Geçiyorum diğer isimlere. Icardi'nin menajeri bugün bir paylaşım yaptı ve İstanbul'a geliyor. Biliyorsunuz Icardi sözleşme imzalamıştı dün akşam. E, artık Icardi'nin de e, bu hafta içi İstanbul'a gelmesini bekliyoruz bir aksilik olmazsa. E, dış transferlerle ilgili tabii ki Zaha'yı konuşmasak olmaz. E, bazı Fenerbahçe muhabirleri, gazetecileri Zaha Fenerbahçe'ye hayırlı olsun dedi ama Galatasaray yüz yılın çalımını attı ve Wilfried Zaha'yı Galatasaray'a getirdi. Mükemmel bir futbolcu. Ben Galatasaray'ın son yıllarda yaptığı en iyi kanat transferlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani Zaha, Icardi, Zaniolo, Kerem, e, iyi bir Mertens, e, harika bir kadro. Birazdan da on numarayı konuşacağım sizinle. Ama Zaha yüz yılın transferi oldu. Bazı e, Fenerbahçe muhabirlerine de e, güzel bir e, ders olmuş oldu bu. Biliyorsunuz biz e, cumartesi Zaha ile ilgili e, birkaç tane ipucu vermiştik. Pazar günü de Galatasaray transfer açıkladı. Bu konuda da gururluyuz ve mutluyuz sevgili dostlar. Geçiyorum Kerem Demirbay'a. Kerem Demirbay konusunda e, Leverkusen son dakika bir pürüz çıkardı. E, bonus maddesi konusunda. Bununla ilgili de Galatasaray çalışmaları devam ediyor ama ben bir aksilik olacağını düşünmüyorum. Kerem Demirbay'ın yeni sezonda Galatasaray'ın formasını giyeceğini düşünüyorum. E, dış transfere devam etmeden önce Galatasaray'ın Zalgiris'e oynayacağı e, kamp kadrosu belli oldu. E, bu maç kadrosunda Zaha, Bakambu ve Lucas Torreira yer almadı. Torreira biliyorsunuz sakatlığı bulunuyordu. Zaha ve Bakambu yer almadı. Ama Galatasaray bugün isterse U E F A'ya bildirdiği kadroda iki tane değişik yapabilir. Bu değişikliklerden bir tanesi zaten Ross olacak biliyorsunuz. Çünkü Ross ayrıldı, Hollanda'ya gitti. Onun yerine bir isim de yazabilirsiniz. Bir tane de isim kadrodan çıkartıp onun yerine de e, Zaha'yı yazabilirsiniz. E, ben Galatasaray'ın bugün e, isim değişikliği yapacağını düşünüyorum. Belki <clears throat> bu maçta oynamadılar ama rövanş maçında oynayabilir. Şunu da söyleyelim. Yani e, yarınki maç, bugün Galatasaray eğer isim değişikliği yapmazsa ikinci maça yazamıyor.
Buna bilgisini verelim. Yani Zalgiris maçından sonra yeniden U E F A'ya isim bildirecek Galatasaray e, bir üst tur için. O zaman isim değişikliği yapabilir. Ama şu anda Galatasaray'ın bugün e, bir değişiklik yapmasını bekliyorum. Hatta iki değişiklik pardon. Bunu da söyleyelim. Şimdi dün gündeme bir isim geldi. E, Saul Niguez. E, bu futbolcunun Galatasaray'ın gündeminde olduğu ve sekiz numara e, için Galatasaray'ın resmi girişim yaptığına dair bir haber çıktı. Ben Twitter'da ve Instagram hesabımda bunu yalanlamıştım. Bir kez daha söyleyeyim. Galatasaray'ın Saul Niguez ile ilgili herhangi bir girişimi olmadı. Sadece bir menajer önerisidir. Menajeri Saul Niguez'i Galatasaray önerdi. Ama Galatasaray daha iyi, iyi bir isim aradığı için bu isme şu anda yönelmedi. Söyle, bunu da söyleyebiliriz. Geçiyorum ee, diğer e, isme. Gravenberch. E, Bayern Münih'in orta sahası Gravenberch. E, umarım doğru telaffuz ediyorumdur arkadaşlar. Şimdi bu futbolcu için Galatasaray'ın transfer listesinde olduğu doğru. Ama şöyle söyleyelim. Bu futbolcunun Türkiye'ye gelmesi çok zor. Ama yani Galatasaray, <laughs> Zaha, Icardi, Zaniolo, yani Torreira, Angelino, bir sürü yıldız futbolcu aldı. Sürekli ters köşe yapıyor. Yani ters köşede olmak istemiyorum açıkçası. Ama aldığım bilgiyi aktarmak istiyorum. Ben Galatasaray'a, yani yönetime yakın bir kaynakla görüştüm. Türkiye'ye gelmesi imkansız gibi bir futbolcu dedi. Milan'a gitme ihtimali olan bir futbolcu. Ee, bekleyip göreceğiz. Ee, Fred e, yine o bölgede düşünen bir isim. Galatasaray'ın ciddi anlamda düşündüğü bir futbolcu Fred. Dün e, yaptığım bir telefon görüşmesinde sekiz numara ilgili birkaç tane ipucu aldım. Ee, öncelikle şunu söyledi. Atletik, savunma yönü de iyi olan, ofansif yönü de iyi olan bir futbolcu olduğunu söyledi. E, isim konusunda ısrarcı oldum ama e, çok da isim söylemek istemedi. E, gündeme geldi mi daha önce sorduğum zaman eh gibisinden cevap verdi. Çünkü Zaha'da mesela o ipucunu aldık, açıklamadık. E, çünkü biliyorsunuz Fenerbahçe'nin devreye girme ihtimali vardı. sekiz numara için de e, birkaç gün inşallah e, ismi de sizlere e, açıklayacağız ama sekiz numara için iyi bir isim geleceğini söyleyebiliriz. Adaylar kimler? Fred adaylardan bir tanesi. E, Paredes adaylardan bir tanesi. E, McCain yine adaylardan bir tanesi. E, bununla ilgili gündemde olmayan birkaç isim daha var. Onlara da yine zamanı geldiği zaman konuşacağız ama şunu söyleyelim. Paredes'le ilgili özel bir haberim var size. Bu hafta içi Galatasaray Leandro Paredes ile son kez bir görüşme yapacak. Ya gel ya defteri kapatalım e, görüşmesi olacak. Eğer Paredes Avrupa'da kalmaya ve Avrupa'daki teklifleri değerlendirmeye devam etmek istiyorum derse Paredes defteri tamamen kapanmış olacak.
Ama eğer Paredes Galatasaray'ın tra-, transfer teklifini kabul ederse bu transfer sonlandırılmış olacak. Bu haftaki görüşme yine çok ama çok önemli. Ama şunu da net bir dille söyleyeyim. Galatasaray'ın Zaha'dan sonraki bir sonraki hedefi sekiz numara. Galatasaray bütün odak noktasını sekiz numaraya çevirmiş durumda. Şimdi Kamada'ya geçmeden önce bir iki tane daha ayrılık var. Cicaldau Başakşehir'e imza atacak gibi duruyor. Ee, Emre Kılınç Başakşehir. E, Taylan zaten Samsun'a gitti. Yusuf Demir'le ilgili bilgi aktarayım isterseniz. Galatasaray Yusuf Demir'i kiralık gönderecek. Dubois'ya eğer teklif gelirse, iyi bir teklif gelirse iki üç milyon euro bandında Galatasaray Leo Dubois'ı gönderecek. Mertens ve Oliveira'ya gelen teklifler değerlendirilecek. Mertens'e e, Arap takımlarından teklifler var. Ama şöyle bir e, sorun var. Mertens'in eşi e, o bölgelere gitmek istemiyor. İstanbul'da kalmak istiyor. Bunun da bilgisini verelim. Geçelim Kamada'ya. Kamada için Galatasaray'ın transfer listesinde olduğunu daha önce söylemiştik. Kamada Avrupa'da istediği teklifleri bir türlü alamıyor. İtalya'dan aldı teklif ama vizesi çıkamadığı için gidemiyor. Galatasaray Kamada için doğru yer ve doğru zamanı bekliyor. Peki doğru yer, doğru zaman ne zaman? Kamada Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek istiyor. Zaha'nın gelmesiyle beraber Kamada'nın da Galatasaray'ın şablonu, Türkiye şablonu değişmiş olmuş oldu. Kamada e, artık Türkiye'ye sıcak bakıyor ama Zalgiris maçını bekliyor. Galatasaray'ın tur atlamasını bekliyor. E, eğer Avrupa'da istediği teklifi alamazsa Kamada Galatasaray'ın yeni on numarası olabilir. Ama bunun için tabii ki net bir şey söyleyemiyoruz. Olabilir diyoruz. Şu anda kesinleşmiş bir şey yok. Uğurcan Çakır'la ilgili çok fazla bilgi var ama Uğurcan Çakır için net bir bilgi aktarayım. Trabzonspor Uğurcan Çakır'ı satmak istemiyor. Tra- Trabzonspor'un acil nakite ihtiyacı var. Henüz istediği satışları yapamadı Trabzonspor. İşte Eren Elmalı'yı satmak istiyor. Ama istediği satışları yapamadığı için biraz ibre yavaş yavaş Uğurcan Çakır'a doğru dönüyor. Çünkü Trabzonspor'un şu anda para edebilecek bir futbolcusu varsa o da Uğurcan Çakır'dır. Çok minimum bir ihtimal de olsa Trabzonspor maddi kaynağı sağlamak için Uğurcan Çakır'ı satabilir. Bu noktada Galatasaray Uğurcan Çakır için devreye girecek ama şu anda e, çok böyle resmi bir atılım yok. Önümüzdeki günlerde ben bir girişim bekliyorum. Aldığım bilgiler bu yönde. E, bu konuda belli bir e, bonservis üstüne de bir iki tane futbolcuyu bonservisiyle vermek gibi bir teklif olabilir. E, bunu da gelecek günlerde kesinleştikçe daha net bilgiler veririz ama bugün sizlere yine e, virgüllü olmayan noktalı Transfer haberleri aktardım sevgili arkadaşlar. Lütfen izlerken abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Desteğiniz benim için çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Akşam canlı yayında görüşelim. An ve an, an ve an yayında olabiliriz. Lütfen abone olduğunuz zaman bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Abone ol tuşunun yanında zil tuşu var. Oraya tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.